Evet arkadaşlar, öncelikle e, iPhone yedimiz var. Şöyle görüyorsunuz. Dokunmatiği çalışıyor. Dokunmatiğinde herhangi bir problem yok cihazın. Sadece ön camı kırılmış. Ön cam değişimi yapacağız bu cihaza. Ee, başka servislere gittiğiniz zaman komple ekran değiştiriyorlar. Ee, ekrana, yan sana ekran takıyorlar. Orijinalliğini kaybediyor cihazınız. Garantiye götürdüğünüz zaman da garantisi bunun parçası değişmiş diyor. Garanti kapsamına sokmuyor. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi e, ekranı öncelikle telefondan ayıracağız. Daha sonra da makineler yardımıyla e, işlem sırasına göre size anlatacağız nasıl cam değişimi yapıldığını. Evet arkadaşlar, şimdi e, birinci fasılı geçtik. Ekranı ayırdık telefondan. Şimdi ikinci fasıl olan cam ile ekranı birbirinden ayırmak. Derecemizi ısıttık. Makinemize şimdi vakum yardımıyla basıyoruz. Şu an ekranı tabloya çekti. İnce çelik telimizle buradan ekran ile camı birbirinden ayırma işlemini yapıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi camı birleştirme işlemine geçiyoruz. Burada kalıbımız var. Kalıba göre yapacağız bu işi. Yani bütün iPhone'ların kalıpları farklı. Evet. Bu da presleme makinemiz. Evet, şu anda bastık ekranımızı. Şimdi e, vakuma atacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son işlem vakuma atıyoruz. Kalan kabarcıkları alması için. Burada on beş dakika beş, bekleme işlemi var. Ondan sonra ekranımız hazır.